Öncelikle programımıza hoş geldiniz Ozan Bey. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Tabii ki burada yaptığınız faaliyetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz lütfen?
Adım Ozan, soyadım Ünsal. Ee, iki bin on dört yılından beri oto aksesuar e, alanında e, Zile halkına hizmet veriyorum.
Peki burada hangi faaliyetleri yapıyorsunuz? Biraz da izleyicilerimize bunlardan bahseder misiniz lütfen?
E, pasta cila, seramik kaplama, araç kaplama, air süspansiyon montajı, tamiri, e, tavan kaplama, e, bu tür e, sektörde hizmet veriyoruz.
Yani sektörde yer alan tüm hizmetleri aslında burada veriyorsunuz. Peki bu hizmetleri verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Biliyorsunuz ki erkekler arabalarına çok düşkünler.
Aracımız ne olursa olsun en ufak detayına kadar e, müşterimizin gözünün önünde, yani kendi aracımız gibi hassasiyetle ne işlem olursa olsun yapmaktayız. Müşterimizin arabası değilmiş gibi de bizim arabamız gibi yapıyoruz. Ne işlem olursun. Ay, evet, aynen benimseyerek yapıyoruz işimizi.
Evet, kesinlikle kullanılan malzeme, kalite ve tabii ki el işçiliği, emek çok önemli ki yıllardır bu sektörde olduğunuz için tecrübeniz de var. Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmesi için izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilir Ozan Bey?
Instagram, Facebook, TikTok ve Google hesabından, OZİ Tuning sayfasından bize ulaşabilirler. Herhangi takıldıkları veya merak ettikleri sorulara da oradan arayıp bize ulaşabilirler.
Orada adres bilgilerimiz, iletişim bilgilerimiz mevcut ve yaptığınız uygulamaları da oradan görüntüleyebilirler. Peki verdiğiniz değerli bilgiler için, keyifli sohbetiniz için teşekkür ederiz. Artık kapanışa doğru geçmek istiyorum. Buradan izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Her zaman şunu söylerim, e, yer, yurt hiçbir zaman önemli değil. Arabanız e, veya bu araba olarak da geçerli değil. Her zaman ne yaptırırsanız yaptırın, üçe beşe bakmadan en iyisini ve en iyi ustaya yaptırın. Bunu söylemek isterim. Herkese iyi günler.
Teşekkür ederiz. Ozan Bey'e verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.